Eee, Yale yönetmenlik.
Şimdi Yale enteresan çünkü ben yönet, yönetmen olmak, olmak için gittim.
Evet.
Çünkü benim bacağımda bir sakatlık oldu sekiz yaşındayken.
Tamam.
Ve sahnede devamlı yürüyemeyeceğim zannederek aktörlük yapmak istemedim.
Tamam.
Sonra oradaki aktörlük hocam farkında olmadan bana büyük bir iyilik yaptı. Farkında olmadan yaptı. Ve ondan sonra aktör olmaya da karar verdim.
Hem Amerika'ya neden gittiniz? O zaman da Amerika'yı düşünmek çok büyük bir ileri görüş çünkü.
Amerika'ya neden gittim? Çünkü iki tane Türk vardı orada. Şirin Devrim ve Tunç Yalman. Tiyatro çalışıyorlardı. Bana da çok ilginç geldi. Ben de tiyatrocu olmak istiyordum. Amerika'da tabii Hollywood çok şey olmuştu. Etkilemişti bizi. Hollywood bizim hayatımızın önemli bir parçasıydı çocuk olarak. Ben haftada iki kere, üç kere sinemaya giderdim ve bütün filmleri ezbere bilirdim yani. Oyuncuların hepsini ezbere bilirdim o zaman. Arkadaşlarımla şey yapardık. Kaç tane oyuncu yazıyorsun? Ben bir keresinde yüz altmış beş tane yazmıştım.
yüz altmış beş.
Evet oyuncu. İşte yazdım. Clark Gable.
O kadar. Şimdi internet var, televizyon var, telefon var, bilgisayarlarımız var ve biz istediğimiz bilgiye hemen ulaşabiliyoruz. Şimdi yurt dışında herhangi bir ülkedeki herhangi bir üniversiteye başvurmak artık o kadar da zor değil.
Zor değil de o kadar kolay da değil.
Kabul görülmek kolay değil ama başvurmak zor değil.
E, kabul ediyorum, evet kolay değil. Evet.
Çabuk ulaşıyoruz o bilgilere. O zaman siz bu bilgilere nasıl ulaştınız? Yabancı dil hakimiyetiniz nereden geliyordu?
Yabancı Robert College'de okuduğum için İngilizcem iyiydi.
Evet. Hı hı.
Ve orada tiyatroyla ilgili hocalarla çok birlikte oldum. Pro, şey vardı, e, Profesör McNeil vardı, Profesör Garwood vardı. E, bunlar yani çok tiyatroyla ilgili insanlardı.
Ne güzel.
Bana çok yardım ettiler. Hilary Boyd vardı mesela. Onların, onların yanından hiç ayrılmadım. İşte oradan ilk adımları attım galiba.
Onlar mı dedi size Yale'da okumalısın diye?
Hayır, Yale'i ben kendim buldum.
Nasıl buldunuz?
E çünkü Şirin'le de şey oradaydı.
Ha, takip ettiğiniz.
Yani iki de ben küçük, yani küçük yaşımdan beri tiyatroları şeyleri takip ediyordum.
Tamam.
Yani hatta benim evde bir resim var. Belki görmüşsünüz, hatırlamıyorum. altı yedi yaşındayken Perde ve Sahne dergisi okuyorum, böyle şeyler. Büyük merakla. Yani şey, çocukluğumdan beri ben hep bu işin içindeydim yani.
Evet, anladım. Evet. Peki beni en etkileyen yer şu, babanız yurt dışında hep iş için, değil mi?
Babam çok gidip gelirdi, evet.
Çok seyahat ediyor.
Şey, önemli bir iş adamıydı çünkü.
Evet.
Amerika'nın, İngiltere'nin işi çok sık.
Yale e, Üniversitesi'ne yönetmenliğe kabul edildiğinizde babanız yurt dışında. Babanıza bir mektup yolluyorsunuz.
Evet.
Ben gitmek istiyorum diye. Öyle mi? Mektubun içeriğinde...
Ben tiyatrocu olmak istiyorum. Ama ben oyuncu olmak istiyorum.
Peki mesela nasıl bir mektuptu hatırlıyor musunuz? Duruyor mu onlar? Sakladınız mı?
Zaten kitabımda var.
Ne dediniz? Diliniz nasıl bir dildi? Siz mi derdiniz babanıza? Sen mi?
Sen.
Ha güzel. O dönem bir sizli bizlilik var ya.
Yok, biz sen derdik.
Ay ne güzel.
Kardeşim de belki gülerdi.
Sıcacık. Hı hı.
Biz sen derdik.
Tamam.
Hatta isimlerle hitap ederdik. Nimet Sait diye.
Öyle mi?
Evet.
Garip bir şekilde öyleydi.
Ne dediniz babanıza mektupta?
İşte böyle anlattım. Ve gayet samimi bir şekilde anlattım. Güzel bir mektup olmuş. Yani ben de şimdi okuyacağım, o yaşımda iyi bir mektup yazmışım diyorum. Ee, o da bana
Sonra cevap beklediğiniz güne gelelim. Hii, günlerce beklediniz o cevabı.
heyecanla, dehşetle,
Mektup gelecek. Peki hayır deseydi babanız, gerçekten yapmayacak mıydınız? Hiç inanmıyorum.
yok yapacaktım.
Tabii, bence de.
Yapacaktım gene.
Tamam. O zaman çok rahatladım şu anda.
Sefa, sefalet çekecektim ama yapacaktım.
Evet, kesin öyle bir şey olacak.
Ama babam çok medeni bir adamdı. Yani başarılı bir iş adamı. ellili yıllarda bu kadar medeni olması büyük bir şahsı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Babanızın mektupta yazdığı, seçtiğin her şeyin arkasındayım ama seçtiğin mesleğin en iyisi olman şartıyla, değil mi? Buna benzer bir şey var mı?
Evet, ol da en iyisi ol.
Ol, en iyisi ol. Bunu şimdi veliler söyleyebilmek için bir sürü eğitim alıyor, kitap okuyor.
<chuckles>
Bunu gönül rızasıyla söyleyebilmek için.
Ama şimdi keşke babam bugünlerimi görseydi.
Hımm.
Çünkü babam vefat ettiği zaman yetmişli yıllarda tiyatronun durumu çok iyi değildi.
Hımm.
Ve tiyatro iflas etmek durumundaydı. Ama sonradan bugünkü halime geldim. Yani saygı duya değer bir adam oldum. Çok şükür. İnsanların sevdiği, saydığı.
Her zaman öyleydiniz. Eee, zorluklarda da duruş vardır ya, zor günlerde de bir duruş vardır çünkü.
Evet, yani şey değildim ama yani babam benim daha rahat etmiş olmamı görmek isterdi yani.
Evet. Ama en zor zamanınızda bile içiniz rahat değil miydi sevdiğiniz mesleği yaptığınız için?
Evet, yani rahattım ama bir yere kadar rahattım tabii.
Evet, ekonomik olarak.
Ama mesela tiyatro kapandı, kapandı. Ertesi gün ben şimdi ne yapacağız diyebilecek insanım. Hep bu laflar şaş- şaşırtmıştır etrafındaki insanları. Ee, gerçekten bir iş kötü gider, on gün onu unuturum. Ertesi gün ne yapacaktık diye üstüne bir çizgi çizerim.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi sırada ne var?
Biliyorsunuz değil mi bir sonra yapacağınız şeyi?
Bazen bilmiyorum ama buluyorum. Mesela yarın dersim var.
Evet, evet.
Derste bir oyun teslim etmem lazım.
Tamam.
Oyunu ben yazdım. Çünkü şey, daha doğrusu uygar, uyarladım.
Tamam.
Ama son kısmını yapamadım. Şimdi biliyorum, yarın oyunun yazdığım kısmını okuyacağız. Talebelerle beraber soruları oluşturacağız.
Sonunu birlikte oluşturacaksınız.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel.
Değil mi?
Hep birlikte bir iş yapmak çok güzel zaten.
Evet.
Birliktelik benim en, en çok üstünde durduğum şey.
Ve siz çok güzel oyunlar, eee, yönetiyorsunuz son zamanlarda öğrencilerinizle birlikte. Hem oynuyorsunuz hem yönetiyorsunuz.
Artık oynamıyorum.
O Peki fırsat olsa oynar mısınız?
Çok iyi bir rol çıkarsa Belki oynarım ama yani artık tiyatro oyunculuğu yapmak istemiyorum. Ama televizyonda çok istediğim bir rol olursa ve de çok çalıştırmayacaklarsa beni, bir gün çalışacaksam yap yaparım.
Evet. Ay.
Çünkü okul, okula vermek istiyorum bütün zamanımı.
Evet.
Talebelerime.
Kaç tane öğrenciniz var şimdi?
E, çeşitli olarak aşağı yukarı otuz tane var.
otuz.
Ama benim öğrencilerim şey, çoğunlukla otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında, hatta altmış yaşında insanlar var.
O yaşta oyuncu?
Çünkü şey, e, oyuncu olmak istemişler.
Olur mu?
Olur tabii.
Bence de olur.
Benim Amerikalı lafı, lafı var. Amerikalıların çok sevdiği bir lafı. It's never too late. Hiçbir zaman geç değildir.
Evet.
Hakikaten geç değildir.
Evet.
Her zaman anlattığım bir hikaye var. seksen yaşında bir öğrenci hanım geldi. Herkes şaşırdı. Kusura bakmayın dedi. Ben bu, bu, bu yaşta geldim dedi. Çünkü oyuncu olmak istiyordum, babam bırakmadı dedi. Sonra kocam bırakmadı dedi. Evlendim, çocuklarım oldu, onu ben gelemedim dedi. Şimdi torunlarım oldu, artık gelebilirim dedi. Ve geldi, bir sene dersine, dersine devam etti ve sahneye çıktı, bir oyun oynadı.
Muhteşem bir şey hocam bu.
Evet. Yani yapmak isterse yap. Benim zaten şeyde verdiğim derslerde hep şey söylüyorum. Azim. Yapmak istiyorsanız mutlaka yapın. Mutlaka yapın. Ve ümidinizi kaybetmeyin. Ümit zaten bence Türkiye'de şu anda en çok ihtiyacımız olan şey ümit, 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 ümit. Ümidimizi kaybetmeyelim.
Şimdi böyle peki durduğumuzda şöyle bir baktığınızda yetmişinci sanat yılınızda. yetmiş ne demek hocam?
Hatta yetmiş beş, Amerika'dakileri saymıyorum.
Evet.
Çünkü Amerika'da da ben sahneye devamlı çıktım.
Evet.
Ee, yetmiş beş.
yetmiş beş yıl. Bir cümlede özetlenemez ama ne hissediyorsunuz?
Valla nasıl geç? Nasıl geçmiş ben de bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Ama güzel geçti. Geriye baktığım zaman hayıflanacak hiçbir şeyim yok.
Valla kırk yılına ben şahidim. <chuckles> Bir kırk yedi yaşındayım. Demek ki kendimi bildiğim yer altı yedi yaşlarsa kırk yılına ben şahidim. Gerçekten hiç durmayan ve genel olarak öyle bir yaşam enerjiniz var ki sahnelediğiniz bütün oyunlarda da aynı enerji seyircilere geçiyor. Böyle bir hop diye kalkıyorsun oyun bittiğinde sandalyeden. O vodviller muhte bir kapı açılır, bir kapı kapanır, oradan biri çıkar, oradan biri gelir.
<laughs>
Hem beyniniz çalışır hem zihniniz çalışır. Allah'ım diye böyle takip edersiniz ve büyük bir enerji ve mutlulukla kalkarsınız. Küçükken hep şöyle derdim, ya bütün zorluklardan ve karmaşanın içinden böyle eğlenceli çıkılacaksa bu hayat çok güzel geçecek ya diye çıkardım oyunlarınızdan.
Evet, ritim, sahnede ritim benim için çok önemliydi.
Evet.
Ve onu ben galiba Türkiye'ye getirdim.
Evet, siz getirdiniz.
Çünkü eskiden laflar söylenirdi. Etkili bir şekilde söylenirdi. Ama oyunun ritmine, temposuna kimse bakmazdı.
Evet.
Ben tempoyu getirdim.
Peki bu bir içgüdü müydü? Bu bir eksiklik ve bunun daha... Çünkü mim çalışmalarıyla ilgili de siz orada da mesela kattınız bir şeyler. Mimde hani yüz var ama siz omurilik de kattınız, vücut da kattınız.
Vallahi
Bunlar bilginin sizi getirdiği bir yer mi?
düşünme şeklim galiba.
Evet, düşünme şekliniz mi?
Biraz yaşama şeklim. Tabii bilgimin de çok katkısı var ama bilgimi bildiklerimin üstüne şey yaptım, ekledim.
Eklediniz. Evet. yetmiş beş yıla baktığınızda hiç unutmadığınız, ilk aklınıza gelen an hangisi?
Seyirciye selam vermem herhalde.
Çok güzel veriyorsunuz.